Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Samsung A7 format nasıl atılır bunu göstereceğim. Videomu izlemeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Ayrıca arkadaşlar açıklama kısmını okuyun. Açıklama kısmını okumadan kesinlikle format atmayın. Telefonumuza format atmamız için telefonumuzu kapatıyoruz arkadaşlar. Telefonumuz kapalı durumdayken ses yükseltme tuşu ve home tuşu, bu iki tuşa basılı tutarken açma kapama tuşuna basıyoruz. A7 yazısı geldikten sonra açma kapamadan elimizi çekip diğer tuşlara basılı tutmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Android logosu geldiği anda ellerimizi tuşlardan bırakabiliriz. Arkadaşlar komut yok yazısı çıkacak. Komut yok yazısını geçmemiz için açma kapama tuşuna basılı tutarken ses yükseltme tuşuna bir defa basıyoruz ve bırakıyoruz. Format menüsü geldi. Bu menüden ses kısma tuşu yardımı ile Wipe Data Factory Reset'e geliyoruz ve açma kapama tuşuna basıyoruz. Ses kısma tuşu yardımı ile Yes'e gelip açma kapama tuşuna basıyoruz. Reboot System Now üzerinde açma kapama tuşuna basıyoruz ve format atma işlemi başlıyor arkadaşlar. Samsung Galaxy A7 format bu şekilde atılıyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.